Bugün bizler maalesef toplum olarak öyle bir hale geldik ki artık taziyelerde dahi ölümü hatırlayamıyoruz. Bugün bizler toplum olarak öyle bir hale geldik ki bugün mezarlıklar dahi bazen bize artık ölümü hatırlatamayabiliyor. Bugün bizler toplum olarak öyle bir hale geldik ki başımıza gelen musibetler dahi Allah Azze ve Celle'ye bizi yaklaştıramıyorsa, kardeşlerim, abilerim, amcalarım, dayılarım, bizim en kısa zamanda o asıl hakikat günüyle yüzleşmeden önce bizim daha bugünden Allah'ın bildirmiş olduğu hakikatlerle yüzleşmemiz gerekiyor ki yarın yüzleştiğimizde Allah muhafaza şu harekette bulunmayalım. Rabbimiz o gün kendisini unutan, zalimlik yapan, Allah'ın dininden uzaklaşmış, peygamberinden yüz çevirmiş insan için ne diyor biliyor musunuz? وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. O gün zalim insan, bakın zalim sadece gidip birinin malını yağmalayan, birinin evini ateşe veren, birini vuran, birini kıran değildir zalim. Sadece bu değildir. Elbette ki bu adam zalimdir. Ama asıl zalim alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin ondan istemiş olduğu bir hayatı yaşamak için mücadele vermeyendir. İşte Allah Azze ve Celle ayette tasvir etmiş olduğu bu zalim için diyor ki o zalim var ya o zalim, o zalim korkudan parmaklarını ısıracak, pişmanlıktan parmaklarını ısıracak. Ah keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım diyecek. Değerli Müslümanlar, bizim iki yolumuz var. Vallahi billahi bu iki yoldan başka bir yol yok. Ya bizler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olup onun istemiş olduğu, bize getirmiş olduğu gibi bir hayat yaşarız. Ya da Allah muhafaza onun getirmiş olduğu bir hayatın haricinde aman kardeşim bugün namaz mı olur? Aman kardeşim herkes şunu yapıyor, herkes bunu yapıyor. Herkes onu yapıyorsa Allah muhafaza herkes Allah'a çetin bir şekilde hesap verecek. Ama sen yapmayacaksın. Çünkü sen müminsin, sen Müslümansın. Eğer bugün bizler müminsek, eğer bugün bizler Müslümansak, istediği kadar insanlar Allah Azze ve Celle'den uzaklaşsın. Biz diyeceğiz ki sonuçta ben yarın Rabbimin huzuruna çıkıp ben Rabbime hesap vereceğim. Ahmet benim kabrime girmeyecek, Mehmet benim kabrime girmeyecek. Ben ne yaparım? Ya Rabbi sonuçta sen beni hesaba çekeceksin deyip ona göre bir hayat yaşayacağız ki yarın Rabbimizin karşısına çıktığımızda şu iki yoldan birinde olacağımız kesin. Önemli olan o iki yoldan biri olan innel ebrâre lefî naim. O gün iyiler, Rablerine itaat edenler, Rablerine kulluk edenler, ahir zamanda yaşasa bile, haramların ayyuka çıkmış olduğu bir zamanda yaşasa bile, Ya Rabbi sen benden ne istiyorsan benim gücüm yettiğince ben senin istediğini yapacağım diyen insanlar var ya, işte o iyi insanlar.
Bugün insanlar gerici olarak baksa bile, bu zamanda böyle şeyler olur dese bile, olmaz dese bile, Ya Rabbi ben senin göndermiş olduğun peygambere tabi olacağım, onun yaşadığı gibi yaşamaya çalışacağım diyen o iyiler var ya, işte lefî ne'im. Onlar naim cennetlerinde sefa sürecekler diyor Allah Azze ve Celle. Sefa sürüyorlar diyor. İnşallah Rabbim bizi bunlardan eyler. Ya bunlardan olacağız ya da Allah muhafaza. Ve innel fuccâre lefî cehîm. O gün kötü olanlar, Rabbine asilik edenler, Ya Rabbi şu ahir zamanda yaşıyoruz, olabilir bu zamanda namazımızı kazaya bırakalım. Bu zamanda oruç tutmasak ne olur? Ya Rabbi ticarette yalan söylesek ne olur? Diyenler, Allah muhafaza, Rabbinin emirlerine karşı gelenler, Rabbinin emirlerini tutmayıp da yasaklarını çiğneyenler, lefi cehim. Onlar da cehennemin dibinde azap görecek diyor Allah Azze ve Celle. Allah için soruyorum değerli Müslümanlar. Bugün bizler dahi şu dünya hayatında, şu kısacık dünya hayatında bir ev sahibi olabilmek için biz günlerce, aylarca, yıllarca çalışıp duruyorken bize kalmayacağı halde bizler nasıl olur da asıl evimiz için hazırlık yapmayız? Bizler nasıl olur da zamlardan önce bir şey almadık diye pişmanlık yaşarken ölümden önce amel etmediğimiz için o pişmanlığı yaşamadan önce nasıl daha biz bu dünyada bunun için hazırlık yapmayız? Allah rızası için her mümin amcam, her mümin dayım, her mümin kardeşim bu soruyu kendisine sorsun. Ama biz bugün, ama şu dakika, ama yarın vallahi de billahi de tallahi de o alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle tarafından bizim canlarımız alınacak. Bizler hesap vereceğiz. Alemlerin Rabbi bize sorgu sual edecek. Biz o an Rabbimizin huzuruna gittiğimizde bizim halimiz nice olur değerli Müslümanlar. O mahşer meydanı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette 50.000 yıl süreceği söyleniyor o hesap meydanının, o mahşer meydanının. Çünkü cinlerinden, insanlarından, hayvanlarına kadar ta ki Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanlar, bütün kafirler, bütün müşrikler, daha kısacası bütün insanlar, cinler, hayvanlar hepsi dirilip hesap verecekken varın hesabını siz düşünün değerli Müslümanlar. Bugün bizler dünyalı bir mahkemeye çıktığımız takdirde dahi bazen bizim mahkememiz aylar sürerken, bazen yıllar sürerken tek bir suçumuz olsa bile düşünün artık alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna çıktığımızda bizler nefes almaya başladığımız andan itibaren bizler Allah'ın emirleriyle muhatap olmamızdan itibaren, o yaşımızdan itibaren biz Rabbimize hesap vereceğiz. Ta ki almış olduğumuz nefesten vermiş olduğumuz nefese kadar. Bir gün Abdullah bin Ömer gelir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Ey Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, Bizler Allah için yerlerini, yurtlarını terk etmiş insanlarız. Mallarını, mülklerini terk etmiş insanlarız. Hicret etmiş insanlarız. Allah bizi hangi nimetten sorgu suale çekecek dediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem soğuk bir günde, daha doğrusu sıcak bir günde içmiş olduğunuz soğuk suya kadar hesaba çekileceksiniz dediğinde, düşünün bunu Allah'ın dini için hicret etmiş bir sahabeye söylüyor. Varın bizim halimizi siz düşünün değerli Müslümanlar. Rabbim daha o ölüm meleğiyle karşılaşmadan, daha o hakikatle karşılaşmadan, daha bu dünyadaki hakikatlerle yüzleşmeyi, ona göre bir hayat sürmeyi Allah Azze ve Celle bizlere lütfetsin kardeşlerim, abilerim. Allah Azze ve Celle bizlere hakkıyla anlamayı, idrak etmeyi ve ona göre bir amel sürmeyi bizlere nasip eylesin. Eğer ki bu sözleri ben kullanıyor olsam belki bana inanmayabilirsiniz. Belki benim sözüm bir itibar edilmiyor olabilir. Ama vallahi de billahi de benim bu anlattıklarım alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabından, alemlere rahmet olarak gelmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden. Allah Azze ve Celle onun doğrultusunda bir hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya hatemil enbiya ve murselin. Allah Azze ve Celle o son anımızda, o canımızı vereceğimiz o anda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek can vermeyi bizlere nasip eylesin. Burada toplanma vesilemiz olan o ninemize Allah Azze ve Celle merhamet eylesin. Rabbim gitmiş olduğu o yeri buradaki yerinden daha hayırlı eylesin. Ve ahiru da'vahum.